Bilindiği üzere yirminci yüzyıl ideolojilerin çatıştığı bir dönemdi. Ekonomik sistemlerle ilgili tartışmalar ağır basıyordu. yirmi birinci yüzyıl dinlerin, milletlerin, medeniyetlerin kutuplaştığı bir yüz olarak temayüz etmektedir. Bu yüzyıl içinde milliyetçilik her zaman olduğu gibi yükselen ve kuşatıcı bir değer olarak ön plandadır. Merhum hocamız Profesör Doktor Aydın Taner'i milliyetçiliğin insanlığın tarihiyle beraber doğduğunu ifade ederken bir bakıma Türk milliyetçiliğine zaman itibariyle çok geniş bir fikri derinlik kazandırmıştı. Milletini bilmeyenden elbette milliyetçi olamaz. Milletini sevmeyene elbette milliyetçi denemez. Terör örgütleriyle arasına mesafe koyamayanların, teröristlere aklama ve arkalarında durma yanlışına kapılanların ülkesine bağlılıkları söz konusu olamaz. Yine merhum Aydın Taner hocamız ile Profesör Doktor Sadri Maksudi Arsal hocamızın analizlerine kulak verirsek, milliyetçilik her şeyden önce akılcıdır, demokratiktir, mantığa ve selim akla dayanacaktır. Bunun yanında milliyetçilik kan tahlilleriyle uğraşmayacak, kafatası şekilleriyle alakadar olmayacaktır. Milliyetçilik ancak ve ancak demokratik sistemlerde kök salmaktadır. Millet başkası henüz ortaya çıkmadığı için demokrasinin en gelişmiş, en göz alıcı, en kayda değer, en çağdaş formudur. Demokrasiyi ağızlarından düşürmeyen palavracı siyasetçilerin millet, milliyet ve milliyetçilik konularındaki kuşkulu kanaat ve yorumları hiçbir zaman gözümüzden kaçmamıştır. Milliyetçilik, bencillik ve ben merkezli bir hayat ve siyaset algısıyla bağdaşmaz. Milliyetçi sırf kendisini düşünen bir çıkarcı veya hırslarına yenik düşen bir egoist olamaz. Milliyetçi için vatanını ve milletini ön şartsız sevmek, milletiyle gülüp milletiyle ağlamak vazgeçilmez manevi ilkedir. Softa alaturkayla züppe alafranga arasında tükenmiş ömürlerin umudu, kutup yıldızı gibi parlayan güvencesi Cumhuriyet'in yeni yüzyılında da Türk milliyetçiliği olacaktır. Bu yeni yüzyıl Türkiye sevdalılarının, milletini canından aziz bilen serdengeçli yüreklerin tarihi yeni baştan imar ve ihya edeceği lider ülke Türkiye'yi bu duygu ve düşüncelerle inşa edeceği bir zamanın tarifidir.